Başkanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Türk Dünyası Belediyeler Birliği, gönül coğrafyamızdaki belediyelerin, Türkiye'deki belediyelerin ve ülkeler arasındaki
Bu Rize'deki e, ikinci toplantımız, ev sahipliği yapmaktan da gurur duyuyoruz. İnşallah bugün e, güzel bir program olur. Hem belediyelerimiz adına hem de ilimiz adına. Az önce Fahri Bey'in de ifade ettiği gibi bizim için de önemli olan Kırgızistan devletimizin başkanı olan Sadır Japarov e, başkanımızın doğduğu şehir olan Türk şehriyle yine Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın şehri olan Rize'nin kardeş belediye olması, meclislerinden böyle bir kararın alınması e, bizi ziyadesiyle mutlu etti. Dünden beri başkanımla beraber görüşmeler yaptık. İnşallah bundan sonra da iki şehir arasında bu kardeşlik köprüsü devam edecek.
Ушу Ризе шаары менен боордош мамиледе болуубузга эки өлкөнүн улуу даражалуу президенттери Садыр Нуркожоевич Жапаров жана Тайип Режеп Эрдоган себепкер болууда.
Kırgızistan Türk ilçesiyle Türkiye'nin Rize şehirlerinin kardeş şehir olmasına iki ülkenin liderleri vesile olmaktadır.
Мен билгенден, бул биринчи жолу болуп атат. Кыргызстандын тарыхында дагы эки өлкөнүн президенттеринин туулуп өскөн райондору, шаары ушундай боордош достук мамиледе болушуна. Албетте, биздин ушу Кыргызстаныбыздын азыркы өнүп өсүп келе жатканына азыркы урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин абдан аракети күчтүү. Акыркы убакта мына эки миң жыйырма биринчи жылдан бери ошол Кыргызстаныбыздын экономикасы өсүшүнө өзүнүн бир топ жакшы салымдарын кошуп келе жатат.
Bildiğimiz kadarıyla bu iki ülke tarihindeki de ilk bir olaydır. Türk Kırgızistan'ın Cumhurbaşkanı'yla Türkiye'nin Cumhurbaşkanlarının vatanlar, memleketlerinin kardeş olması tarihte ilk kez yaşanmaktadır. Kırgız, Kırgızistan Cumhurbaşkanı göreve geldiğinden beri birçok e, ekonomide, sosyal hayatta iyileşme yaşanmıştır.
Түркиянын президенти Тайип Режеп Эрдоган дагы ушул мамлекет башына келгенден бери билебиз, бир топ Түркия мамлекети үчүн ар дайым өз жүрөгүнөн Кызмат кылып, Түркия мамлекетинин ички дүң продукциясын жок дегенде сегиз пайыздан жогорулатып, Түркия мамлекетинин дагы мындай алдыга экономикасын көтөрүп келе жаткандыгын билебиз.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı da göreve başladığından beri ekonomi, sosyal hayatın çok e, ilerlediği, geliştirdiğini bilmekteyiz. Ve e, gayri safi yurt içi hasılanın yıllık ortalama en az yüzde sekiz e, arttığı bilinmektedir.
Мен ойлойм, келечекте Ризе шаары менен Түп району биргеликте ынтымакта чоң чоң ийгиликтерге жетишет. Ынтымак бар жерде ырыс бар дегендей, биз ушул бүгүнкү ушул кол коюлгандан протоколдон кийин Ризе шаары менен келечекте чоң чоң жетишкендиктерге жетишип, жакшы бир достук мамиледе иштерди алып барабыз деп ойлойбуз.
Bugün protokolden sonra Rize şehriyle yakından çalışacağımıza içten inanıyoruz.
Bugün iki önemli programımız var. Birincisi başkanlarımız ifade ettiler. Sayın Cumhurbaşkanımızın memleketi Rize ile Kırgızistan Cumhurbaşkanımızın memleketi Türk şehirleri arasında kardeş şehir ilişkisinin başlangıcını gerçekleştiriyoruz. Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin temel amaçlarından birisi de gönül coğrafyamızdaki belediyeler arasında kardeş şehir ilişkisi yürütmek. Bu manada ülkelerimizin kardeşliğine, şehirlerimizin kardeşliğine ilave ediyoruz. Bugün de bu önemli imzayla Türk Dünyası adına önemli bir başlangıç yapılmış olacak. Hangisi, hangisi başkanı? <laughs>
İlyas, sen on sene çekmek zorunda. Sen çek, çekiyorsun. Gerek yok. Gerek yok.
Veysel. Veysel.